Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Rahman'ın has kulları, Rahman'ın misafirleri, huzurun merkezi olan huzura hoş geldiniz. Cumamız affımıza, afiyetimize, muhabbetimize, sağlık, sıhhatimize, afiyetimize vesile olsun. Değerli cemaatim, kıymetli genç kardeşlerim, geçen haftaki hutbemizde şöyle ifade etmiştik. Demiştik ki acaba kıymetli Ahmet hocamızın da kürsüden ifade ettiği gibi tabiat bizden intikam mı alıyor? Doğal afetler ardı ardına durmuyor. Bunun ardındaki jeolojik yorumlar veya siyasi durumlar veya arkasındaki o veya bu bahaneler, vesileler bir tarafa, biz işin manevi kısmıyla ilgilenmek zorundayız. Gelen mesajı okumak durumundayız ki bu olan, cereyan eden olaylardan gerçek manada istifade edelim. Gelen mesajı alalım, toparlanmamıza, silkinmemize, dirilişimize vesile olsun. Kardeşlerim, bunun ardındaki psikolojiyi, bunun ardındaki yatan manevi hususu çevremizdeki insanlarla dertleştiğimizde, konuştuğumuzda görüyoruz ki hep şu problem yatıyor. Nedir o? Biraz onun üzerinde durmak ve dikkatinizi arz etmek istiyorum. Allah bizden bizi soracak kardeşlerim. Bizden bizi soracak. Bizden başkalarını değil. Bizden yine bizi sorgulayacak. Herkesin bir şeyi yapıyor olması ya da bir şeyi yapmıyor olması meşruiyet kazandırmaz. Bahanen herkes olmasın. Bir şeyi, bir problem, bir gidişatta kötü olan bir durumu sorduğumuzda, sorguladığımızda hepimizin hemen hemen kullandığı tek cümle var. Herkes cümlesi var. Bahanemiz herkes olmamalı. Sen ayrı hesap vereceksin, ben ayrı hesap vereceğim. Herkes ayrı hesabını Yüce Rabbimize arz edecek.
Kardeşlerim, şu an başkalarının yapıyor olmasını kendimize dayanak yapıyoruz. Herkes yalan söylüyor bahanesinin arkasına saklanıyoruz. Herkes faiz alıp veriyor. Herkes kredi alınca faiz helal olmaz. Herkesin, genç kardeşim, herkesin sevgilisinin olması, flört hayatı sıradanlaşması o işin caizlik durumu olması anlamına gelmez. Dayanağımız herkes olanlar bilsinler ki Allah herkesi de hesaba çekecek. Herkese güvenerek yalan, yanlış iş yapanları da Allah hesaba çekecek. Bu piyasaya bakıyorsunuz. Bir ürün alabildiğince veya işçilik bir ustaya dokunduğunuzda, bir malı aldığınızda, kardeşim bu dün şu fiyattı veya bu fiyattı dediğimizde veya şu yanlışı neden yapıyorsun kardeşim dediğimizde bakıyorsunuz aldığımız cevap. Hocam piyasa böyle. Herkes böyle ifade ediyor. Ama herkes dersek o zaman uydum kalabalığa Müslümanlığını ihdas etmiş oluruz. Uydum kalabalığı Müslümanlığı bize bu felaketlerin üzerimize geldiği zaman kurtuluşumuz olmaz. Dolayısıyla kardeşlerim, tekrar ediyorum, özellikle istirham ediyorum. Bu cuma icabet saatinde, dua saatinde gönlünüze, kalbinize şu cümleleri emanet ederek hutbemi bitirmek istiyorum. Dayanağı herkes olanlar bilsinler ki Allah herkesi de hesaba çekecek. Herkese güvenerek yalan yanlış iş yapanları da Allah hesaba çekecek. O zaman teklifim şudur. Kardeşlerim, sen herkes olma. Bırak herkes sen olmaya çalışsın ki sen kendini merkeze koy ki yaşadığımız dünya yaşanılabilir olsun. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun.